Merhaba arkadaşlar. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Herkese merhaba. Adım Betül, yirmi beş yaşındayım. Kayseri, Melikgazi ilçesinde küçük bir mahallede annem, babam, ben ve benden dört yaş küçük erkek kardeşim ile beraber yaşıyoruz. Babam marangoz, küçük ama şirin bir dükkanı var. Annem ev hanımı. Ben bir kırtasiyede çalışıyorum. Kardeşim de Osmaniye'de üniversite öğrencisi. Bundan beş sene önce başımdan geçen bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Liseyi yeni bitirmiş, evde sınava hazırlanıyordum. Her gün sabahlara kadar ders çalışıyordum. Çok az uyuyan biriydim. Hatta ailemle bile çok az vakit geçirebiliyordum. Tam olarak ne okumak istediğime karar vermemiştim ama bir yerlere gelebilmek için çok çalışmam gerektiğini biliyordum. Bir gün yemekten sonra yine odama geçip ders çalışmaya başlayacaktım. Yorgunluktan gözlerim kapanıyordu. Kalkıp pencereyi açıp bir temiz hava aldım. Dışarıyı izledim. Baktım hala kendime gelemiyorum. Güzel bir bardak kahve yapıp başladım ders çalışmaya. En son baktığımda saat sıfır bir yirmi idi. Birinin Betül diye seslendiğini fark ettim. Gözlerimi açtığımda masada uykuya dalmışım meğerse. Annem de uyumaya giderken bana meyve hazırlamış, onu getirmek için odama gelmiş. Ama ben uykuya dalmışım. Biraz dinlenmek gerektiğini söyledi ve beni uyumaya ikna etti annem. O gece uykumda bir rüya gördüm. Rüyamda karşıma bir kadın çıkıyordu. Ondan çok korkuyordum. Henüz daha yaşım küçükmüş. Belki on iki on üç yaşlarındaymışım. Üzerime doğru gelip elimi tutuyor. Ardından da kına yakıyordu. Aniden uyandım. Uyandığımda hemen elime baktım. Koşup lambayı yaktım. Elime yüzüme baktım. Neyse ki bir şey yoktu. Çok korkmuştum. Zar zor tekrar uykuya daldım. Sabah uyandığımda babam çoktan işe gitmişti. Annem de ses çıkarmadan kahvaltısını yapıyordu. Ben de bir şeyler atıştırmak için masaya oturdum. Annemle sohbet ederken gece gördüğüm rüyayı anlatmak istedim. Tam anneme anlatacaktım ki annemin telefonu çaldı. Arayan teyzemdi. Annemi kahve içmeye çağırıyordu. Teyzem de bizim karşı apartmanımızda oturuyordu. Sık sık annemle oturup kahve içiyorlardı.
Annem telefonla konuşurken ben de bir bardak çay alıp odama geçtim. Biraz müzik dinleyip ders çalışmaya başladım. O sırada en yakın arkadaşım Zeynep aradı. Zeynep benim çocukluk arkadaşım. Beraber büyüdük. Aynı yaştayız ve çok iyi anlaşıyoruz. Çocukluğumuzdan beri hep aynı yerde oturuyoruz. O da benim gibi üniversite sınavına hazırlanıyordu. Bir yakınları vefat ettiği için annesi ve babası köylerine gidip bir iki gün orada kalacaklarmış. Zeynep de beni evlerine kalmaya davet etti. Ders çalışırız hem de beraber vakit geçiririz dedi. Tek başımıza daha rahat edeceğimizi düşünmüş. Hoşuma gitmişti bu teklif. Bana da iyi geleceğini düşünerek kabul ettim. Aradan biraz zaman geçmişti ve annem eve geldi. Zeynep'in annesi annemi arayarak haber vermiş onlarda kalacağımı. Ailece tanıştığımız için birbirimizde kalmamıza izin veriyorlardı. Küçük bir çanta hazırladım. Annem de o sıra yememiz için bir şeyler hazırladı. Her şeyi aldım ve Zeynep'lere gittim. Yemek yedik. Sonra oturup muhabbet etmeye başladık. Zeynep'in çocukluğundan beri aşık olduğu bir çocuk vardı. Adı Murat. Ben de hiç sevmezdim o işleri. Meğer Zeynep Murat'ın annesiyle tanışmış. Onu anlatmaya başladı. Çok sıcak karşılanmış ve seni oğluma isteyeceğim demiş Zeynep'e annesi. Tabii bizimki çok mutlu. Ağzı kulaklarında resmen. Saat geç oluyordu. Biraz çalışalım. Daha sonra yine konuşuruz Murat'ı dedim. Gülüşüp ders çalışmaya başladık. Hiç ara vermeden gece yarısına kadar çalıştık. Bayağı yorulmuşuz. Uykumuz gelmişti. Saat de çok geç olduğundan dayanamayıp uykuya daldık. Zeynep evin tek çocuğuydu. O yüzden odasında tek yatak vardı. Biz de anne ve babasının odasında yan yana uyuduk. Çocukluğumuzdan beri ne zaman birbirimizde kalsak hep beraber uyurduk. Biraz yatakta sohbet ettik. Çok geç olmuştu. İyi geceler deyip uyumaya geçtik. Gece uyurken birden sebepsiz yere uyandım. Odanın kapısı yavaşça aralandı. Kapıda uzun beyaz saçlı, yerlere kadar uzanan siyah elbiseli biri. Bir kadın. Ama görüntüsü öyle korkutucu ki. Kadın odanın içine bir iki adım atarak "Sen benim oğlumla evleneceksin" dedi. Yataktan doğruldum. Gözlerimi ovuşturup tekrar baktım. "Betül, sen benim oğlumla evleneceksin" dedi. Olduğum yerde sıçrayarak uyandım. Evet, bir rüyaymış ama çok gerçekçiydi. Yüzümü ovuşturup biraz kendime geldim. Hemen yanıma baktım. Zeynep yanımda yoktu. Kalkıp elimi yüzümü yıkadım. Zeynep mutfakta bize kahvaltı hazırlıyormuş.
Zeynep beni görünce ne oldu sana, yüzün kireç gibi dedi. Ben de bir rüya gördüm dedim ve anlatmaya başladım. Kadın çok korkutucuydu. Bir an geçen gün gördüğüm rüyada geldi aklıma. Onu da anlattım Zeynep'e. Sonra kendi kendime olamaz dedim. Zeynep ne oldu dedi. Geçen gün gördüğüm rüyada bana kına yakan kadın dedim. Zeynep de ee anlatsana kızım dedi. Kafamda düşünüyordum. Bu iki kadın birbirine çok benziyordu. Sanki biri gençliği, biri yaşlılığıydı. Zeynep gülmeye başladı. Şaşırdım kaldım. Çünkü ben çok korkuyordum. Murat'ın annesiyle tanışmasını anlattığı için aklımda kaldığını düşünüyordu Zeynep. O yüzden rüyada o kadın bana oğlumla evleneceksin diyormuş. Biraz düşündükten sonra bana da mantıklı gelmeye başladı ama geçen gün gördüğüm rüya ile bağlantılı olduğunu düşünüyordum. Zaten çok yoruluyordum. O yüzden böyle saçma rüyalar görmem normaldi. Kahvaltımızı yaptık. Güzel bir film bulup izlemeye başladık. Daha sonra da ders çalışacaktık. Bir gerilim filmi açtık. Şu an ismini hatırlamıyorum. Filmin ikincisi de varmış. Onu da izledik. Derken zaman bayağı geçmişti. Artık ders çalışacak moddan çıkmıştık. Günü kendimize ayırıp beraber vakit geçirmek istedik. İkimizin de buna ihtiyacı vardı. Kahvelerimizi yapıp battaniyenin altına girdik. Hem havada mis gibi yağmurluydu. Oturup yağmuru izledik. Bir anda her yer karardı. Elektrikler gidince akşam olduğunun farkına vardık. Biraz mum ışığında oturduk. Baktık ki elektriğin geleceği yok, uyumaya karar verdik. Evde tek başına olmanın ve karanlığın verdiği korkuyla birbirimize sarılarak uyumaya çalıştık. Yağmur biraz dindikten sonra anca uyuyabilmiştik. O gece yine o kadını gördüm. Bana çok sert ve boğuk bir sesle oğlumla evleneceksin diyordu. Üzerime doğru geldiği anda şimşekler çaktı. Yine yerimden fırladım. Hatta ufak bir çığlık da attım. Zeynep uyanmamıştı. Hala yağmur yağıyordu. Biraz korkmuştum. Sonra Zeynep'in sabah söyledikleri aklıma geldi ve uyumaya devam ettim. Sabah uyandığımızda hava çok güzeldi. Akşamki yağmurdan eser kalmamıştı. Biraz oturup eve gitmek için hazırlandım. O sırada Zeynep'in anne ve babası geldi. Babası Mustafa amca da babamın çocukluk arkadaşıydı. Biraz onlarla da sohbet edip sonra eve geldim. Annem yemek yapıyordu. Babam işten yeni gelmişti. Kardeşim de odasında her zaman yaptığı gibi oyun oynuyordu. Herkese iyi akşamlar deyip odama geçtim. Biraz kitap okuyup uyudum. Ve o gece yine aynı rüyayı gördüm. Ama bu sefer daha ciddi, kızgın bir ses tonu vardı.
Birkaç gündür aynı rüyayı görüyordum. Artık korkmaya başlamıştım. Sabah kalkıp anneme, "Anne, sana bir şey anlatacağım" dedim. Annem alaylı bir tavırla, "Anlat bakalım" dedi. Gördüğüm rüyaları anneme anlattım. Annem çok şaşırdı ve hemen babamı arayıp eve gelmesini söyledi. Hiçbir şey anlamamıştım. Benim gördüğüm rüyalarla babamın ne alakası vardı? Anneme, "Neden babamı aradın? Ne var ki bunda? Alt tarafı rüya" dedim. Annem de hiçbir şey söylemiyor ve baban gelsin diyordu hep. Babam eve geldiğinde annem gördüğüm rüyayı anlatmamı istedi. Ben de bir kez de babama tek tek anlattım. Annemle babam aralarında tesadüf mü acaba diye konuşmaya başladılar. Ne oluyor, bana da anlatır mısınız lütfen dedim. Ve babam anlatmaya başladı. Çok uzun zaman önce babam daha gençken Mustafa amcanın çocuk kıyafetleri sattığı bir dükkanı varmış. Babamla beraber arada sırada kıyafet almak için yakın şehirlere giderlermiş. Bir gün yine beraber yola çıkmışlar. Dönüş yolunda akşam saatleri olduğu için önlerini görememişler ve cam kırıklarının içine girmişler. Tekerleri patlamış. Akşam saati olunca da arayacak kimseyi bulamamışlar. Mecburen o gece arabanın içinde kalacaklarmış. Arabayı yolun kenarına kadar itekleyip oturup sohbet etmişler. Zaman geçmiş, hava aydınlanmaya başlarken uyuyakalmışlar. Ve babam rüyasında bir kadın görmüş. Benim rüyamda gördüğüm kadına çok benziyor babamın anlattığına göre. Kadın babama senin bir kızın olacak ve oğlumla evlenecek diyormuş. Babam da pek önemsememiş rüyasını ama sonra sürekli üst üste aynı rüyayı görmeye başlamış. Artık korkup ailesine anlatmış rüyasını. Annesi de evlenme çağına geldiğin için görüyorsun deyip babama kız bakmaya başlamışlar. O sıra babaannem annemi görüp çok beğenmiş. Ailesini bulup istemeye gitmişler. Eski zamanın köy yerlerinde nişanlılık falan hiç uzun sürmezmiş. O yüzden hemen evlendiriyorlar annemle babamı. Evlendikleri gece babam yine aynı rüyayı görüyor. Anneme anlatıyor. Maalesef annem de bir anlam veremiyor. Babam bu rüyayı hep görüyor. Ta ki ben doğana kadar. Benim doğduğum geceden beri görmez olmuş artık. Duyduklarım karşısında korkudan ödüm patlamıştı resmen. Babamın gördüğü rüyayı artık ben görüyordum. O kadın kim? Niye böyle bir rüya görüyoruz hiç bilmiyorduk. Babam artık bunun normal bir şey olmadığını ve bir hocaya anlatmamız gerektiğini düşünüyordu. İlk başlarda kabul etmedim. Belki daha kötü şeyler görürüm diye korktum. Belki de inanmazlar diye bilmiyorum ama kimseye anlatmak istemedim. Bir süre böyle devam etti. Ama hala aynı rüyayı görmeye devam ediyordum.
Tüm düzenim bozulmuştu. Ne kafamı toplayıp ders çalışabiliyordum, ne de rahat bir uyku uyuyabiliyordum. Her gün aynı kabusla uyanmaktan bıkmıştım. Sınav gününün gecesi gözüme hiç uyku girmedi. Ne yaptıysam uyuyamadım. Sabah da berbat bir şekilde kafam darmadağın sınava girdim. Sınavda soruları okurken gözlerim daha fazla yorgunluğu kaldıramadı. Bir an gözlerimi dinlendirmek için kapattım. Çok kısa bir süreydi. Birden aynı kadını gördüm. Çığlık atıp koşmaya başladım. Sınav gözetmeni ne olduğunu anlamaya çalışırken hızla koşup sınıftan çıkmaya çalıştım. Son hatırladığım buydu. Gözlerimi açtığımda hastanedeydik. Bir anda ağlamaya başladım. Babam beni sakinleştirmeye çalışıyordu. Yeter artık, bu böyle olmaz dedi. Doktora bir şeyim yok, sınav stresinden olabilir dedim. Onlar da testlerde herhangi bir şey olmadığını, istediğimiz zaman çıkabileceğimizi söylediler. Taburcu olup arabaya bindik. Yolda giderken babam bir hoca bulduğunu ve ona bu olanları anlatmamız gerektiğini söyledi. Çaresizce kabul ettim. Çünkü başka seçeneğim yoktu. Yarın sabah hocaya gidecektik. Hastaneden sonra evimize döndük. Zeynep günlerdir arıyordu ve ben konuşmak istemiyordum. Hep bir bahane buluyordum. Ya telefonu annem açıp uyuduğumu söylüyordu ya da ben açmayıp müsait değilim diye mesaj atıyordum. Yine Zeynep arıyordu. Bu sefer açıp konuştum. Sınavının çok güzel geçtiğini anlattı. Benim sınavın nasıl geçtiğini sordu. Ben de olanları anlattım. Onlarda kaldıktan sonra hep aynı kabusları gördüğümü, uyuyamadığımı ve sabah sınavda olanları anlattım. Hayretler içinde kaldı. Onunla konuşmadığım için bana çok kızdı. Her zaman bana destek olduğunu söyledi. Biraz havadan sudan konuştuk. Sonra yorgun olduğumu söyleyip telefonu kapattım. Sabaha kadar annem ve babam başımda beklediler. Belki uyurum diye ama beni uyku tutmuyordu. Sabah erkenden hazırlanıp yola çıktık. Hiç bilmediğim yerlere geldik. Eğirbucak Mahallesi yazıyordu küçük bir tabelada. Bizim oturduğumuz mahalleye uzaktı biraz. Burada Kazım diye bir hoca varmış. İlk o gün karşılaştık Kazım dedeyle. Saçları, sakalları bembeyaz, tonton bir dede. Çok tatlı küçük bir evi vardı. Eşiyle beraber yaşıyorlardı. Bizi içeriye davet ettiler ve anlatmaya başladık. Önce babam kendi başına gelenleri, daha sonra da ben başıma gelenleri anlattım. Kazım dede beyaz bir kağıda daha önce hiç görmediğim, anlamadığım bir alfabede bir şeyler yazıp bana o kağıdı uzattı.
Kağıda dikkatlice bakmamı söyledi. Bir baktım, o kadının suratı oradaydı. Bir an korkup kendimi geriye doğru çektim. Bu o dedim. Kazım dede, emin misin o mu kızım dedi. Birkaç kez ben de onaylar gibi başımı salladım. Hemen kağıdı paramparça yaptı. Babam neler olduğunu sordu. Kazım dede de, şu an size bir şeyler anlatamam. Size dua yazacağım. Onu Betül'ün yanından hiç ayırmayın. Hep Betül'ün üzerinde olsun dedi. İki gün sonra tekrar geleceksiniz. O zamana kadar bu dualar sizi korusun. Ben de tam olarak ne istediğini anlamış olurum dedi. Benim yanıma gelerek başımı okşadı. Korkma kızım, Allah'ın izniyle seni kurtaracağız dedi. Sonra oradan çıkıp evimizin yolunu tuttuk. Günler sonra ilk kez o gece mışıl mışıl uyudum. Kabus falan yoktu. Çok rahatlamış uyandım sabah. Güzel güzel kahvaltımızı yaptık. Ailece vakit geçirdik. Uzun zaman sonra ilk kez yaptığım her şeyden keyif almıştım. Ama bu keyif sadece bir gün sürdü. Huzur içinde geçirdiğim günün gecesi de öyle olacağını düşünerek uykuya daldım. Ve yine aynı kabusla, çığlıklarla uyandım. Ağlamaya başladım. Annem ve babam hemen yanıma koştular. Benim yüzümden kardeşim de korkmuştu. O beni bu kadar kötü görmemişti. Çoğu zaman saklıyorduk ondan. Sabah olmak üzereydi. Artık uyumadık. Hep beraber yatakları birleştirip uzandık öyle ailece. Sabah olunca hazırlanıp Kazım dedenin yanına gittik. Kazım dede kapının önünde oturmuş bizi beklediğini söyledi. Beni içeri yalnız aldı. Önce biraz sohbet ettik. Her şeyin düzeleceğini, korkmamamı söyledi. Dualar okudu, Kur'an okudu ve bir muska yaptı. O an hafiflediğimi hissettim. İçime bir huzur dolmuştu resmen. Hiçbir şey olmamış gibi rahatça evimize döndük. O gece çok güzel uyudum ve o kadını artık hiç görmüyordum. Olaydan bir sene sonra üniversite sınavına tekrar girdim ve Konya'da Mevlana Üniversitesi İş Sağlığı ve Güvenliği bölümünü kazandım. Her şey çok güzeldi. Konya'da bir artı bir ev bulup yerleştim. Okula adapte olmuştum. Bir iki arkadaşım bile vardı. O gece her zaman gördüğüm rüyaya benzer bir rüya gördüm. Bu sefer o kadın gelip oğlumla evliliğin yakın, bu da hediyen dedi ve önüme bir domuz kafası bıraktı. Çığlıklarla uyandım. O gün okula bile gidemedim. Birkaç gün sonra sabah okula gitmek için evden çıktım. Kulaklığımı taktım. Yolda yürürken onu, yani Kadir'i gördüm. Kalbim yerinden çıkacaktı. Daha önce hiç görmediğim birine karşı neden böyle hissettiğimi anlamadım.
Ya da daha önce yaşamadığım için aşık olduğumun farkına varamadım. Her gün aynı yerde karşılaşmaya başladık. Uzun bir süre bakışmayla geçti. Bir gece geç saatlerde arkadaşımın doğum gününden çıkmıştım. Yine aynı yerde onu gördüm. Kadir'i. Yanıma geldi ve merhaba dedi. Merhaba dedim ben de. Bu saatte tek başına yürümen tehlikeli değil mi dedi. Ben de evimin yakın olduğunu söyledim ve eve çıktım. Pencereden baktığımda yukarı doğru bakıyordu. Çok heyecanlanmıştım. Sonunda konuşabilmiştik. Ertesi sabah aynı yerdeydi. Aşağı inip neden her gün aynı saatte burada olduğunu sordum. O da beni daha önce birkaç kez gördüğünü ve artık ayaklarının onu hep oraya getirdiğini söyledi. Böylece tanışmış olduk. Kısa bir sürede beni kendine bağlamayı başarmıştı. Çok seviyordum onu. Kadirsiz bir hayat düşünemiyordum bile. Sürekli beraberdik. Okulu, ailemi, arkadaşlarımı, her şeyi boşlamıştım. Sadece Kadir'i düşünüyordum. Bir gün bana benimle artık evlenmek istediğini, beni hiç bırakmayacağını söyledi. Sevinçten havalara uçmuştum. Annemi arayıp en kısa zamanda tanışmalarını istediğimizi söyledim. Annem de çok şaşırdı. Çünkü benden daha önce hiç böyle şeyler duymamıştı. Ama ben çok seviyorum anne dedim. Annem de o zaman hemen tanışalım dedi. Yıl dönümümüzü kutlayacaktık Kadir'le. Bana çok büyük bir sürpriz olduğunu söylemişti. O kadar heyecanlıydım ki ne olduğunu tahmin etmeye çalışıyordum ama asla ipucu vermiyordu. Akşamüstü yola çıktık. Bayağı bir süre gittikten sonra beni ailesiyle tanıştırmaya götürdüğünü, onların beni çok merak ettiğini söyledi. Çok şaşırdım. Kendimi hiç hazır hissetmiyordum çünkü. Ama çok da sevinmiştim. Hava gitgide kararıyordu ve çok ıssız yerlerden geçiyorduk. Boş bir arazide durduk. Nereye geldiğimizi sordum. Cevap vermedi. Elimi sıkıca tutup gel benimle dedi. Yakınlarda davul zurna sesi geliyordu. Gülerek düğüne mi getirdim ben dedim. Kadir de gülümseyerek düğünümüze geldik dedi. Gülüştük geçtik. Ses gitgide yaklaşıyordu. Az sonra ileride bir ateş gördüm. Gözlerime inanamadım. Toplaşmış resmen düğün yapıyorlardı. Durmak istedim. Elimden tutup zorla oraya sürükledi beni. Dönüp ona baktım. Gözleri kocaman olmuş, şekli şemali değişmişti. Ne oluyor Kadir, bu sen misin dedim. O kalabalığın içinden bana doğru bir kadın yaklaştı. O yaklaştıkça ben şoka giriyordum. Bu benim ve babamın rüyalarımızda gördüğümüz o kadın. Seni çok bekledik. Uzun zamandır düğünümüze katılmanı bekliyorduk dedi. Çığlık atıyordum, çırpınıyordum, ağlıyordum. Bırakmıyorlardı beni. Kaçamıyordum da. Kendi törenleriyle zorla evlendirdiler beni.
Etrafımdaki varlıklar garip hareketler yapıyor, şekilden şekle giriyorlardı. İnsana benziyorlardı ama insan gibi değillerdi. Önümüze bir hayvan leşi koydular. Kadir o leşi çiğ çiğ yemeye başladı. Ardından da bana uzattı. Midem bulanmıştı. Neredeyse kusacaktım. Ağlaya ağlaya baygınlık geçiriyordum. Kafayı yemek üzereyken sanırım hipnoz ettiler beni. Artık ne derlerse yapıyordum. Sanki dünyada değilmiş gibiydik. Başka bir boyuttaydık. Bütün gece sürdü bu. Ben birkaç kez kendimden geçtim. Sabaha karşı kendimi evimin önünde buldum. Bitap şekilde içeri girip hemen babamı aradım. Baba gel beni al, ben çok kötüyüm, çok kötü şeyler oldu dedim. Babam da boğuk bir sesle bir şeyler diyordu. Anlamamıştım. Birden telefon kapandı ve kapı çaldı. Gelen babamdı. Şok olmuştum. Bana sürpriz yaptığını, telefonun bozuk olduğunu, sesimi alamadığını söyledi. Zeynep'in babasıyla kıyafet almaya gelmişler. Mustafa amca kıyafetleri alırken babam da yanıma uğradığını söyledi. Babama sarıldım, ağlamaya başladım. Olanları anlattım. Babamdan hiç tepki yoktu. Sanki babam o değildi. Anlam veremedim ilk başta. İçeri su almaya gittiğinde kapı çaldı ve gelen Kadir'di. Ben çığlık atmaya başladım. Baba bu o diyerek babamın yanına koştum ama babam içerilerde yoktu. Kadir, baban da benim, annen de artık. Başka kimsen yok dedi. Ağlayıp çığlık atmaya başladım. Üzerime doğru gelirken bayılıp kalmışım. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Babam ve annem yanımdaydı. Babamı görünce o zannedip yerimden sıçradım. Ama onlar gerçekten annem ve babamdı. Konya'da ben çığlık atınca yan evdeki bir kız sesimi duyup apartman yöneticisine haber vermiş. Zorla kapıyı açıp içeri girmişler. Beni baygın bulunca da hastaneye kaldırıp aileme haber vermişler. Babama olanları anlattıktan sonra hemen Kazım dedenin yanına götürdüler beni. Kazım dedeye her şeyi anlattıktan sonra bana birkaç dua okudu. Yere yıldıza benzer bir şekil çizdi. Köşelerine Arapça kelimeler yazdı. Hoca okumaya devam ettikçe kendimden geçmişim. Oraya kadar hatırlıyorum. Gerisini bana annem ve babam anlattı. Ellerim ayaklarım bükülmüş. İçimdeki cin konuşmuş. Bana aşık olduğunu ve ölse de bırakmayacağını söylemiş. Ben çok kalın ve itici bir sesle konuşuyormuşum. Hoca, çabuk o bedeni terk et. Geldiğin yere git demiş. Cin direndikçe bu şekilde bir saatten fazla uğraşmış. Sonra hoca yanında başkaları da varmış gibi onların yardımını istemiş.
Sanırım yardımcıları geldikten sonra bedenimdeki korkmaya başlamış. Bana bir şeyler içirmişler. Bedenim titremeye başlamış. Hoca sürekli kulağıma eğilip Arapça bir şeyler okuyormuş. Ben yere kapaklanmışım. Sonra hoca alın kellesini dedikten sonra tekrar bayılmışım. Evde açtım gözlerimi. Artık Allah'a bin şükür kurtulmuştuk bu illetten. Çok zor günlerde. Bir daha çok şükür ona benzer şeyler olmadı. Sonrasında profesyonel yardım almaya başladım. Uzun bir süre düzenli olarak psikoloğa gittim ve atlattım. Çok şükür şimdi iyiyim. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.